Her yaklaşıyormuş. Efendim, burayla ilgili bilginiz var mıdır? Bilgi alabilir miyiz?
Bilgi aldık ve ekipleri sevk ettik ama ben şimdi hem yerinde görmek istedim hem de diğer esas gerek DSİ gerekse karayollarının ekiplerini çağırdık ekstradan. Şimdi çalışmalara bakacağız ama bilgiyi daha sonra verelim isterseniz, olur mu?
Buranın taşkın sebebi hakkında bir bilgi var mı Sayın Valim? Çünkü barajdan kaynaklandığı da söyleniyor burada.
Yoğun yağış değil abicim. Şurada iki tane boru var.
Aşırı yağmur.
Dere kapandı, dere yatağı.
Şu an hepsine bakıyoruz, tamam mı? Yani DSİ'nin ekiplerini de çağırdık ama yani yağıştan kaynaklı olma ihtimali daha yüksek ama değerlendireceğiz.
Yok. 40 senedir ben buradayım. 40 senedir buradayım.
Deredeki şeye de bakıyoruz.
40 senedir buradayım.
Yukarıları da aynı Sayın Valim.
Barajdaki duruma da bakıyoruz.
Bütün
Yalova'ya bir yılda yağan yağışın %12'si birkaç saat içerisinde Ortaburun termal arasındaki dağlık bölgeye düşmüş oluyor. Bir anda yağan sağanak yağışla şu anda adeta bir kovadan dökülen bir su misali o Koru Havzası'nda taşkına neden olmuş oluyor.
İçeri giremiyoruz yani. Baksana bütün makineler 1,5 metre su altında. İçeride daha büyük makinelerimiz var. Takımlarımız var. Hepsi sular altında.
Her şey bakın burada da bir oda var. Ben size göstereyim. Gelebiliyorsunuz. Karanlık gerçi ama yine bir parça şey yapabilirsiniz. Buyurun, görmüş olduğunuz gibi şuradan bakın çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Burada 1, 2, 3, 4 tane oda tamamen sular altında. Yani biz böyle bir şey görmedik. Hayatımız boyunca görmedik, yaşamadık. Buna yağmur suyu diyorlar ama nasıl bir yağmur suyu? 6 saat akan bir yağmur suyu ben hiç görmedim. Enteresan bir gün yaşıyoruz. Bakın mutfak, her yer ama her yer su içinde. Gerçekten ciddi bir zararımız var.
Ya zayiat derken şu anda can kaybı yok.
Sahaya derken işte seracılara, komşu arkadaşlarım bayağı saksı, çiçek, yani etrafta ne varsa motorlar, su motorlarını götürdü bayağı. Yani tabii bu şimdi su çekilince daha netleşecek bu iş. Onun için mesela benim bir motorum burada suyun altında, yukarıdaki seralarda var. Yapacak bir şeyimiz yok.
Sen bizim eve gel abi, suyu her şey var orada, rahat ol sen.